Şura biraz tehlikeli.
Yok, tehlikesi yok.
Yok yok. Yani yüksek biliyor musun? Şuraya yüksek kazmışlar. Akçadağ Muhtarlar Dernek Başkanı Aydın Coşkun. Şu anda e, Keller bölgesindeyiz. Keller Mahallesi bölgesindeyiz. Bura gizemli bir mağaramız. E, yıllardır e, söylenilenlere göre e, basamaklı, işte gördüğünüz gibi çekimde çektiniz. E, yaklaşık yüz metre, yüz metrenin üzerinde bir mağaramız. Çok güzel bir mağara. E, tabii şu anda e, defineciler tahrip etmiş, e, atlı bir vaziyette. Gizemli ve e, olaylı olan şeyleri de var. E, mesela yıllar önce, yüzyıllar önce insanlar buraya girer çıkamazmış. Hatta ölenler varmış. Ama biz tabii yakında oldu desek yalan söyleriz. Ama söylenenlere göre büyüklerimiz söylüyordu. E, gerçekte de öyle bir mağara. Yaklaşık yüz elli metre diyorlar. Çünkü daha önce basamak basamak inilirmiş. Ta sonlara kadar gidilirmiş. Yani büyük de bir su varmış. Ama biz şu anda biz onu göremiyoruz. Yani korkuyoruz daha doğrusu. Giremiyoruz. Ama biz yetkililerden gelip burayı bir kontrol ederlerse daha güzel olacak ve turizme kazandırılacak, kazandıracaklarına da inanıyoruz.
Kadir Mao, şu anda Keller bölgesindeyiz. Ben kendim Hançerli köyünde yaşıyorum. Burası yıllar önce Ermeni ve Bizanslara ait ya da Hititlere ait olan bir yedili kapı bölgesi olan bir yerimiz, mağaramız. Burada eskiden insanlar yaşamış, uzun yıllar bir yaşam sağlamış burası. Buranın turizme kazandırılmasını istiyoruz. Burası gizemli bir yer. Kral mezarlığı, toprak yığmalar, burada e, derin kuyular. Yani bura e, sırlarla çözülü bir yer. Yani buranın çözülmesi, turizme kazandırılmasını istiyoruz. Ya burası definecilerin yıllar önce tahrip edilmiş, kazılarla e, mahvedilmiş bir yer.
Biz buranın bir an önce turizme kazandırılmasını, e, bilim adamları, insanların, arkeolojinin gelip burayı tespit edilmesini istiyoruz. Yani burada çok güzel şeyler var. Yaşama uygun e, hazineler, meralar, yeraltı kaynakları, tarihi eserler. Yani bunların definecinin tahrip edilmesini istemiyoruz. Bu mağara e, yüz elli metre derinlikte olup e, dipsiz bir kuyu gibi. Eski insanlar burada define girip de e, hayatını kaybedenler olmuş. Burada e, su dolu olduğu için insanlar e, tahrip etmiş, basamakları kırmış. E, burada e, buranın Bayramuşağı'nla ilgili, Bayramuşağı köyünle ilgili bağlantısı olduğu söyleniyor. Yeraltı şehri olduğu söyleniyor. Yedili kapı olduğu söyleniliyor. Yani buranın bir an önce gelip devletin el atmasını istiyoruz yani.